Hadi devam. İyi koru bize he. Şimdi tek bir füzeye patlamamız yok mu?
Piu diye bir şey geçecek.
Bak ağzını sikeyim. <laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum ne oluyor?
Ölüyüz kanka.
Yani
Biraz zaman geçeydi bari ama.
O ne? O fenaydı lan.
cümlenin benim cümle bitişiyle bile öldü ya böyle. Fiu.
Baktım bu bağırdı. Aaaa diye bağırıyor amına.
Kanka motora vurdum, motora vurdum.
Bomba etki ediyor mu lan buna?
Tankın üstüne bindim, tankın üstüne bindim.
Abi bir tane daha, bir tane daha hadi. Hadi hadi bir tane daha lan.
Yok yok, motorunu kırdım.
Ne koyayım, durdu orada.
Halledin oğlum tankı.
Oğlum üstüne bindim tankın.
Sik anasını sik orospu çocukları. Sik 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 sik. Amına kodumun tankı.
Parçalandı orospu çocuğu yedi beni ya.
Çık dışarı.
Amına kodum 15 Temmuz'a döndük.
Sen ne yapıyorsun üstünde? Bizim adam üstünde yatıyor amına koyayım tankı. <laughs> Görmen lazım onu.
Tamir ettirmeyeceğim ki.
Ölenler ölen
5 Temmuz hadisesi.
Ben de peşinden gidiyorum tankın ama.
arkadaşlar
Amına koyayım.
hava indirme açtılar. Oradan doğdu.
Supportlarda.
Adamları da vuruyorum. Adamları da vuruyorum.
Oğlum tankı biz ne yapıyoruz?
Beyler supportlarda.
Kovalıyoruz böyle de.
Support'ta level 3 olan kim var? Support level 3.
Arkanızda adamlar var. Arkanda adamlar var Nurettin.
Beyler support
Ay amına.
Arka solda.
level 3 olan kim var?
<laughs> Tankın
Çalışıyor.
Anasını sikim öldüm ya.
üstüne yatan 20 kişi var. Büyük adamsın kardeşim. Saygı duydum bak.
Hava indirme yapıyoruz. Oradan yapıyorlar.
Çok büyük saygı duydum sana.
Oradan doğan.
<laughs> Sağ sağ.
<laughs>
İkinci savaş sahnesindeyiz değil mi?
Vallahi ya.
Oo, ananı sikeyim.
Ya gene bu bombardıman. Salın beni ya.
Aa, aa.
Oy.
Ya abi salın artık. Bombardıman ölmekten bıktım ya, evet.
Öldün mü? Ay amına. Ne yapıyorsun sen lan bu? Nereden sıktı lan orospu çocuğu?
Sana bir kişi geldiği için şanslı. 2-3 kişiyle baş etmek zorunda kaldık biz o maçı. Ama çok deli ettik herifleri.
Aga sağda biri var. Orospu çocuğu Legolas mıdır nedir? Vurun şunu ya. Amına kodum.
<laughs>
Adam namaza yatmış amına.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Beyler bir durun, sünneti kılıyorum ya.
Adamın...
Ya amına.
Güzel çünkü ama.
Evet.
Vur anasını sik.
Aaaa, amına koyayım.
Ne oldu ama?
Ne oluyor lan?
<laughs> Adam bağırması bitmeden indirdiler amına.
Ne oldu lan?
Kanka bir sıktım var ya. 5-6 kişi aldım uçak savarla var ya.
Evet, sen adam gör ve gördüğün adam mavi ya da şey değilse sol tıka bas.
Tamam.
Bir de adamlardan biri bizim Artel'in orada var ya, yattı böyle arkada menemen falan yiyor amına koyayım. Adam gelince vuruyor. İşte orospu
Kanka
Ta
çocuğu var bir tane.
yakınlara şey atacaksınız mı?
anlamı o ki zaten. Ananı yere yatmış göt ya.
Komando otopost atacağım. O.
Dur otopost atıyorum, herkes yanıma dolsun.
Ananı sikeyim doğru. <laughs> Neydi lan?
Nurettin otopost değil, outpost.
Ha, ay, outpost evet.
Bak.
Hayır.
Vallahi Avrupa serverına girer otopost dersin, götüyle güler adamlar sana.
Bak hayır kardeşim, otobot o.
Serverında ben konuşmuyorum ki ama. Oğlum ben normalde bir tek
Ananı yanında yedim.
Şura evde evde, şura evde.
Önümde de vardı, önümde de vardı.
Evde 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 var. Evde var.
evde evde.
Ölüyüm ölüyüm.
Bir tane indirdim.
Aa vurdum vurdum vurdum.
Hem evde hem önümde.
Headshot at. Ananı sikim, yakın yakın.
Ben indirdim bir tane.
Otopostu varmış lan adamların, patlattım onu.
Arada sırada işlemiyor bak, haberiniz olsun.
Oğlum aklımı aldın Crusader, suratıma çevirmişsin silahı.
<laughs>
Altıma sıçtım amına. Bir
Pardon.
Biz tek başımıza bir orduyuz kardeş.
Allah.
Darbe yapak mı?
Yok kardeşim yok.
Ya. <laughs>
tane lavuğu indirdim. Aga ben mal gibi koşturuyorum 2 saattir.
Yerde tank diyor. Nerede o?
Biz ne yapacağız? Ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Koşacaksın.
Ne yapıyoruz işte ama.
Kanka burada niye burada duruyoruz oğlum ya?
Yok yok.
Diyorum ya da kafama bomba.
Kanka şunu durdur da binem lan.
Ben de arkada bir piyade.
Lan dur dur.
Lan beni almadın, beni almadın.
Altı durdur da. Altı durdur da sonra
Adamın duracağı yok amına.
Oğlum bu bulamıyorum.
Aha.
Adamlar iki kere yıldırım öldü ama.
Ananı sikeyim, ateş ediyor orospu çocuğu.
Öyle bir şey mi var?
Oha, o şey var mı mekanik?
<laughs> Var var, yıldırım öldüler.
Aga bana çok fena atıyorlar. Kurtar beni.
Gözüm önünde yıldırım öldüler.
Oha, yıldırımla da mı ölüyorsun amına koyayım?
Ben
<laughs> Evet.
Oha. <laughs>
gözümü ilk defa
Ağaçlara dikkat edin. Ağaçlara dikkat edin o yüzden yağmurlu map'te.
Öldü orospu çocuğu.
Düşüyorum size.
Adam götümüzün dibinde amına koyayım.
Az siktir düşmüş ya.
Evin içinde olabilir, çok dikkatli ol. Evdeki kimse.
İndi orospu çocuğu.
Bak.
Yalnız yakında tank sesi duydum.
Şeyin dibi ha. Binanın dibinde Nurettin Keskin'in.
Gördüm gördüm. Vuramadım vuramadım. Tank personeli indi orospu. Tamam devam devam.
Tank nerede?
Hemen sağ. 22 sağında olabilir.
Yok tank personeli.
Smoke var. Ha gene mi bomba sikereceğim ama yeter ya.
Evin içinde ölmüyoruz değil mi? Evin içinde ölmüyoruz değil mi?
Ne bileyim ama.
Biz ya.
Ben gidiyorum kiliseye, hadi ibadet edeceğim, Allah'a emanet. İsa'ya emanet.
<laughs>
Adam dibinde amına koyayım.
Ananı. Ya bizim adam el bombasını öldü.
Nasıl beceriyorsun?
Aga ben şuraya bir mermi atayım da bende bayağı az mermi kaldı ama.
Bir baba.
Çaresizce bir ses duydum biliyor musun?
Adam kilis içeride.
İstanbul'da olan var.
Oğlum bu silah ananı sikeyim, içeride adam var.
İstanbul'da olan
Çaresiz bir ses duydum.
Kart alayım ama.
Ben Keşanlıyım.
Keşan'da okudum ha liseyi. İpsala Keşan.
Allah'ım.
Tank görüyorum kilisenin tepesinden.
Tank geliyor.
Sıkıntı olur mu?
Tepesinde.
Beyler kiliseye doğru adam.
Tank geliyor, tank.
Liseye adam geliyor. Adam geliyor.
Tamam.
Vurdum onu.
Tank gel.
Ananı sikeyim nereden?
Oğlum 3 kişi var.
Çok yakın.
Oha.
Çok kalabalıklar ha.
Tank işaretliyorum.
Kilisenin dibindeler hemen.
Sesim geliyor mu benim?
Aa durdu tank.
Gel.
Nurettin arkandayım.
Kiliseye puşluyorlar.
Gel gel. Kiliseye koşalım mı yoksa buradan mı çalışalım?
Hayır hayır burada kal burada kal. Bekle şimdi yolu sisleyeceğim ben bekle.
Tamam.
Attım bir tane.
Çok yakındalar ha.
Abi binayı kim yaptı amına koyayım? Müteahhitini şey yapayım onu.
Şu an var kiliseyi öyle bir tutuyorum ki Hazreti İsa'yı getir böyle savunmaz amına koyayım.
Kilise çok kalabalık. Yürü yürü yürü.
Okus pokus olup olup duruyorlar. Harry
Tankı işaretledim.
Nurettin o kapıyı...
Potter'ın pelerini var.
Tankı işaretledim.
Nurettin!
Olduğum yerde.
Evet evet. Evet.
Nurettin şu kapıyı tutsana, şu kapıdan gelen var. Ben de burayı tutayım.
Tamam.
Koşuyorum o tanka.
O kapıdan gelen oluyordu az önce, ben de burayı tutayım.
Heh.
Aklım çıktı önümüzde. Ya abi ben niye bir tanka ulaşamıyorum ya?
Ana Nurettin geldi, benim tuttuğum kapıdan geldi. Geliyor.
Vurdum vurdum kanka.
Oğlum pingim vuramadım lan adamı.
İntikamını al.
Ping çıktı ama. İyi kazandık bari. Helal beyler.